Yiyen bu konuda hesaplar incelendikten sonra ortaya çıkan ne varsa da sonuna kadar takip edeceğiz. Buradan bir kez daha yineliyorum. Bugünden itibaren yapılacak her türlü ödemenin atına altına imza atılacak her türlü evrağın hesabını gittiği yere kadar soracağımı da herkesin bilmesi istiyorum. Burada çalışan tüm personeli uyarıyorum. Bugünden sonra atacağınız imzaların sorumluluğu hem şahsınıza olacaktır, hem cezai anlamda hem hukuki anlamda takibini yapacağımızı da bilmenizi istiyorum. Özellikle seçim harcamalarının tamamının belediye bütçesiyle finanse edildiğini bizler biliyoruz. Bu finansmanın takipçisiyiz. Bu oyuna alet olmasınlar. İftar adı altında yapılan seçim şovlarını, belediye personelleri araçlarıyla yapılan yardımları, bütün bu yardımlarla beraber dağıtılanların hepsi kayıtlarımızda var. Altını kalın harflerle çizerek bir kez daha yineliyorum.